Tamam geliyor. Her şey konuştuğumuz gibi, tamam mı?
Merak etme Gizem Hanım.
Şimdi yerinize geçebilirsiniz.
Şu güzelliğe bak. Sülül mübarek.
Defolun gidin be pis sapıklar. İmdat!
Ne oldu güzelim? Daha yeni başladık eğlenmeye.
İmdat! Sapık var! İmdat!
Lütfen bu hanımefendiyi rahatsız etmeyin.
Kim bu ya?
Ben müezzin Hicabi.
<laughs> Müezzin efendi, sen ufak ufak uza. Git ezanını oku. Bu işler seni bozar.
Sevgili kardeşlerim, böyle hareket etmeniz yanlış. Bir kadını rahatsız etmek asla caiz değildir.
Hocam, sen camiye doğru ikile dedik. Anlamadın mı? Hocalara saygımız var. Saygımızı zorlama. Güzelim, biz seninle tenha bir yerde konuşur anlaşırız.
Gizem Hanım, siz arkamda durun. Bir saniye. Büyüklerimiz ne güzel söylemiş değil mi? Nus ile uslanmayanı etmeli tektir, tektirden anlamayanın hakkı kötektir. Gizem Hanım geçmiş olsun. Bunlar insanlığın yüz karası ya.
Hicabi, beni kurtardın. Sen benim kahramanımsın artık. Beni sevdiğini biliyordum.
Tamam Gizem Hanım. Ne alakası var Gizem Hanım? Allah aşkına yapmayın lütfen. Ne sevmesi?
Hayır hayır. Sen beni seviyorsun Hicabi. Artık bunu bana itiraf edebilirsin. Beni sevmesen benim için kendini tehlikeye atmazdın.
Gizem Hanım, benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Hem zorda kalmış bir kadına hangi Müslüman yardım etmez? Lütfen.
Artık duygularını daha fazla saklama Hicabi. Yani bana açılabilirsin.
Gizem Hanım bakın, bizim dinimizde zorda kalana yardım edilir. Yani bunun sizinle bir ilgisi yok. Hem Müslüman Allah için kahramanlık yapmalı, övülmek için değil. Hayırlı günler diliyorum size.
Ama Gizem Hanım, bu paraya bu dayak yenmez.
Siz dayak yemiş numarası yapacaktınız. Yoksa gerçekten dayak mı yediniz?
Hali bizde numara yapar gibi bir durum var. Görmüyor musunuz? Adam bizi aşat etti. Kırılmadı, kemiğimiz kalmadı.
Gerçekten dövdü mü yani sizi?
Dövmek ne demek? Feleğimizi şaşırdık. Görmediniz mi? Anlaştığımızın 3 katını isteriz.
Hı hı. Allah Allah. Bu adam beni gerçekten seviyor mu ya? Adamları gerçekten dövmüş. Eğer beni gerçekten seviyorsa Zehra'yı Taksim'de anırtmam için çok fazla beklemeyeceğim demektir.